Baba. Gözüküyor mu?
Hmm, bakıyorum şimdi. Baya baya var yani.
Bak büyük de var ha.
Kefal nereden gelmiş buraya? Nasıl gelmiş?
Video mu alıyorum baba?
Videoyu alıyorum. Allah Allah, baya da kefal var ya. Gölün içine kim bırakmış acaba bunu? Kendiliğinden üremiş burada. Baya sürü var ha bak. Hep aynı standart, aynı bu bölgede geziyorlar.
İki sene koyarsan açık alanda kapatmana gerek yok.
Yosunlu bölgede toplandılar bak hep.
Ne yok? Bilmem.
Enteresan. Allah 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 Allah. Ne kadar çok lan maşallah.
Kalabalık ya burada, insanların tuttuğu sürekli tuttuğu iyiymiş.
Bizim sistem olsa bunları yakalarım Rüzgar ben burada.
Getireyim mi baba? Bir.
Yok oğlum. Hayret bir şey ya.
Aslında böyle yolda araba yerine bunu kullanacağız, değil mi? Hani okula giderken falan, bisikletle falan, engelli
Anne. Anne.
Kanalın içerisinde hayvanlar.
şeyler de bisikletimizi park edeceğiz. Hadi eve gidip kendimize bir şey yapacağız, değil mi?
Orada da mı var?
Şu yosunun orada.
Nereye?
Fotoğraf değil, video alıyorum yavrum.
Anne.
Hı.
Olta getireyim mi?
Nerede?
Al dükkana gidelim.
Dükkana gidip saat üçte.
Dükkana gideceğiz. Kefal oltası getireceğiz. Burada kefal avlayacağız ha.
Ee, biraz eğlen.
Yavru kefalleri mi?
Biraz eğlenmeyek mi? Hepsi nerede baba?
Grubun bir grubu şurada. Bir tayfa grubu bu tarafta. Alt tarafta bak, derinlikte.
Hayır.
Ee, biz böyle sekizine gideriz. O zaman alırsın.
Neyse bu kadar görüntülediğimiz yeter.
Hatta Leman'la bize de bir tane olta alsın.
Bak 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 nasıl geliyor.
Hadi.
Aman yarabbi Allah.
Au geldi, çok sürü geldi.
Lan ne kadar çok maşallah ya.
Ekmek yok, oğlum yok ya.
Gerek var mı?
Oo kardeşe bak nasıl sürüyor onu.
Kayboldular. Bir anda kayboluyorlar.
Neyse bakalım, hepsi gitti evet.
Hadi.